Merhaba sevgili oyun severler. Souls-like akımının durmaya hiç niyeti yok. Aksine çığ gibi büyümeye devam ediyor. iki bin yirmi beş yılında A I Limit, First Berserker Khazan ve Wuchang Fallen Feathers gibi göze çarpan yapımlar gördük. Ancak iki bin yirmi altı yılı bu tür için çok daha dolu dizgin olacak gibi. Hatta o kadar fazla Souls-like oyun geliyor ki bu videoda göreceğiniz on oyun aslında dev bir listenin sadece küçük bir bölümü. Şu oyun listeye niye giremedi diye sorarsanız haklısınız ama videoyu gereğinden fazla uzatmamak için sadece belli yapımlara yer verdim. Ayrıca listem en iyi en kötü sıralaması değil. Kendi fikrimi karıştırmamak adına oyunları alfabetik sırayla dizdim. Ve son bir not, bu yapımların hepsinin iki bin yirmi altı yılında çıkacağı kesin değil. Bazıları için resmi tarih bile açıklanmadı. Bu listeyi iki bin yirmi altı yılında çıkmasını beklediğimiz veya umduğumuz oyunlar olarak görebilirsiniz. Hazırsanız gelin iki bin yirmi altının karanlık, zorlayıcı ve heyecan verici Souls-like dünyasına birlikte adım atalım. Umarım beğendiğiniz bir içerik olur ve beğeni ve abone olma desteklerinizi videonun sonunda alabilirim. Listemizin ilk oyunu Abyss World Apocalypse. Unreal Engine beş ile geliştirilen yapım, parry deflect mekaniği, çınlayan kılıç sesleri ve agresif dövüş sistemiyle daha fragmandan Souls-like ruhunu hissettiriyor. Abyss World'de oyuncular Nordinia adlı açık dünyada bozulan ruh dengesini onarmaya çalışırken dünyayı yutan kara gelgit tehdidine karşı zorlu bir savaş verecek. Geniş arazileri keşfedip deniz fenerlerini yakarak dünyayı aydınlatacak ve sisin ardındaki gizemleri çözeceğiz. Yolculuğumuz boyunca kadim ruhlarla bağ kurup birlikte savaşacak ve kendi şehrimizi inşa edeceğiz. Alışılagelmiş oyun deneyiminin aksine burada verdiğimiz kararlar dünyanın fiziksel yapısını ve hikayenin akışını doğrudan şekillendirecek. Henüz kesin bir çıkış tarihi verilmemiş olan oyun P C ve PlayStation beş platformlarına çıkacak. Sıradaki oyunumuz Ballad of Antara. Oyun doğaüstü düşmanlara karşı her türlü gösterişli ve abartılı dövüş mekaniğine sahip. Ancak kahraman tüm bunları sırtında küçük bir çocuk taşırken yapıyor. Ballad of Antara, Emissaries adı verilen elçiler ile birden fazla karakterin başrolde olduğu, Unreal Engine beş ile geliştirilmiş free to play yani oynaması ücretsiz ve tek oyunculu bir aksiyon R P G oyunu olarak tanıtılıyor.
Mortality.
Oyundaki karakterlerin her biri kendine özgü bir sınıfa, yeteneklere ve benzersiz bir hikayeye sahip. Oyuncular güçlerini arttırmak amacıyla bu elçileri bulmak için iki dünya arasında seyahat edecekler. Ancak kurtuluşun anahtarı görünüşe göre yanlarında taşıdıkları küçük kız. Oyunla ilgili bir PlayStation blog yazısı kıza karşı olan görevimizi şöyle tanımlıyor.
I pray for their grace, but all that came were inferior shades.
Zorluklar, sürprizler ve yüzleşmelerle dolu bu süreçte ıssız dünyaya verilen tahribatı geri almasına yardım edecek ve yol boyunca onun büyümesine tanık olacaksınız. Oyun tek oyunculu hikayenin yanı sıra ister yakın arkadaşlarınız, ister yanınızda dolaşan tamamen yabancılar olsun üç oyuncuya kadar çok oyunculu yani multiplayer modda birlikte keşif yapma imkanı da sunuyor. Geliştirici Tipworks ayrıca Ballad of Antara'yı çıkış yaptıktan sonra yeni bölgeler, hikaye içerikleri ve elçiler ile sürekli güncellemeyi planladığını belirtiyor.
Ballad of Antara iki bin yirmi beşte PlayStation beş, P C ve mobil platformlara geliyor diye duyurulmuştu.
Remember, no matter what happens, we did not betray this world.
Ancak görünen o ki iki bin yirmi altı yılına sarkacak. Sıradaki oyunumuz Beast of Reincarnation. Game Freak'in Pokemon dışındaki ilk büyük Triple A projesi olan Beast of Reincarnation bizi dört bin yirmi altı yılında bir felaket sonrası Japonya'sına götürüyor. Doğayı arındıran mühürcü Emma ve sadık köpeği Ko-O, bitkileri kontrol eden güçleriyle mutant yaratıklara ve robotik düşmanlara karşı savaş veriyor. Ve büyük felaket sonrası doğal dünyayı ona hastalık bulaştıran yozlaşmış bir yaratıktan kurtarmak için birlikte çalışıyorlar. Savaş odaklı bir oynanışa sahip bu yapım iki bin yirmi altıda P C, PlayStation beş ve Xbox platformları için çıkacak ve ilk günden Game Pass'te yerini alacak. Covenant, birinci şahıs kamera açısıyla oynanan karanlık bir fantazi aksiyon macera oyunu. Son yaşayan elçi olarak arkasında sadece yıkım bırakan kadim Malah'ın izini sürüyoruz. Oyun, tekme, tutma, infaz, yuvarlanma gibi agresif F P S aksiyonlarını stance yani duruş sistemiyle birleştiriyor. Seçtiğiniz duruş, element gücünüzden koşma zıplama animasyonlarınıza kadar her şeyi değiştiriyor. Kayarak dönme, duvardan sekme ve atılma gibi parkur hareketleriyle zindanları keşfetmek son derece akıcı görünüyor.
The time is nigh.
Şimdilik sadece P C'ye geliyor gibi duruyor fakat geliştiriciler konsollar için de görüşmeleri yürüttüklerini söylediler.
What wilt thou do? The axe comes to fell the tree. Cut it all down.
Kaidan, tek başına veya üç arkadaşınızla birlikte işbirliği içinde oynayabileceğiniz yüksek risk ve ödül dengesine dayalı bir P V E yani Extraction Light oyunudur. Geleneksel tahliye oyunlarının aksine P V P stresini ortadan kaldıran yapım, oyuncuları acımasız P V E dövüşlerine ve derin stratejik planlamaya davet eder. Oyuncular her biri kendine has yeteneklere ve zayıflıklara sahip geniş bir karakter kadrosunu yönetirken, görevler sırasında hayatta kalabilmek için sadece fiziksel sağlığı değil, aynı zamanda karakterlerin akıl sağlığını, eşya dayanıklılığını ve kaynak yönetimini de dengede tutmak zorundadır. İlk olarak Steam platformunda çıkış yapacak olan oyunun gelecekte konsollara da gelmesi planlanmaktadır.
Lest you wash up again on my shores, your frail body shattered and broken.
Sıradaki oyun olan Loulan The Cursed Sand, fragmanını ilk izlediğim an beni kendine çeken, çok yüksek potansiyelinin olduğunu düşündüğüm bir oyun. Loulan, Çin'in batı bölgelerindeki antik İpek Yolu üzerinde geçen ve trajik bir aşk hikayesini konu alan bir aksiyon R P G oyunudur. Oyuncular savaş kaosunun ortasında sevdiği prensesi bulmak için yıkılmış Loulan Krallığı'na dönen sürgün edilmiş bir kraliyet muhafızının hikayesine tanıklık eder. Lanetli kum olarak bilinen bir iskelet savaşçıyı kontrol ettiğimiz oyunda kemik ve kum formları arasında özgürce geçiş yaparak tamamen farklı dövüş stillerini ve hikaye etkileşimlerini deneyimleyebileceğiz. Kuş bakışı bir perspektife sahip olan yapım, gerçekçi yakın dövüş mekanikleri, kalabalık düşman gruplarına karşı stratejik savaşlar, zorlu boss karşılaşmaları ve kum güçlerinizi kullanarak çözmeniz gereken bulmacalarla dolu kayıp Loulan Krallığı'ndan esinlenen atmosferik bir dünya sunmaktadır. altı Şubat iki bin yirmi altı tarihinde P C ve PlayStation beş platformları için çıkış yapacak olan Nioh üç, Karanlık Samuray Aksiyon R P G serisinin en yeni halkası olarak Pota'yı Fethet Shogun Ol sloganıyla geliyor.
Shining stones imbued with humankind's.
Oyun, Nioh serisine özgü o yüksek tansiyonlu atmosferi korurken bu kez oyuncuları dilediğince keşif yapabilecekleri zorlu yokailerle ve karanlığın pusuya yattığı tekinsiz köylerle dolu geniş bir açık dünyaya davet ediyor. Oyuncular Crucible'ın yani Pota'nın uğursuz varlığına karşı mücadele ederken savaş sisteminde devrim niteliğinde bir yenilikle karşılaşıyor. Düşmanlarla göğüs göğüse çarpışılan samuray stiliyle hızlı hareketler ve özel tekniklerin kullanıldığı ninja stili arasında savaş esnasında anlık ve kesintisiz geçiş yapılabiliyor.
How foolish of you to have entered the depths of hell!
Gamescom Opening Night Live iki bin yirmi beş etkinliğinde resmen duyurulan ve daha önce Guijan dört olarak bilinen Swords of Legends, Unreal Engine beş teknolojisiyle geliştirilen tek oyunculu bir aksiyon R P G oyunu.
My lord, he's here. One of them dies quietly. You, a soulless husk. You can judge my fate? Why wrestle rogue?
Çin mitolojisi ve mistik folklorundan esinlenen bu yapım, P C ve konsollar için hazırlanmakta olup, oynaması ücretsiz bir servis oyunu olmayacaktır. Serinin önceki oyunlarından bağımsız yeni bir kadro ve hikaye sunan oyunda, oyuncular yaşam ve ölüm diyarları arasında seyahat eden, ölüleri yönlendirmekle görevli bir yeraltı dünyası infazcısı rolünü üstleniyorlar. Oyun, zengin sinematik anlatımla desteklenen, geniş lineer olarak tanımlanan bir keşif ve ilerleme yapısı sunuyor. Savaş sistemi hikayeyle de bağlantılı olan ruh yakalama mekaniği üzerine kurulu. Oyuncular belli canavarların ruhlarını yakalayarak savaşlarda yardım etmeleri için çağırabiliyor ve fragmanda görülen öküz başlı ve at yüzlü muhafızlar gibi yoldaşlarla işbirliği yaparak özel combo saldırıları gerçekleştirebiliyorlar. Henüz çıkış tarihi açıklanmayan oyun, oyuncuların kayıp ruhların dünyadaki pişmanlıklarını çözmelerine yardım ettiği hem aksiyon hem de duygu yüklü bir macera vaat ediyor.
If you know not life, how can you know death?
Sırada mekanın sahibi var. FromSoftware ve Duskbloods. Ekranda aniden FromSoftware yazısı belirince yayıncıların verdikleri tepkiler bile firmanın ihtişamını anlatmak için yeterli.
Nuts, yeah.
FromSoft. Uh-oh.
I had a vibe, but I was like, what?
It is! What?
What is this?
FromSoftware. What the fuck?
Ne? Bir dakika lan.
Oh, Microsoft.
Yes! Oh shit! Fuck! Bir şey, karpuzu getir Ahmet! Oh, karpuzu getir Ahmet!
O ne lan şöyle? Oh! Oh, lan lan! Şşş, bir yerini keseceksin oğlum, dur sakin ol.
I pray that you are able. Carrier of blood.
FromSoftware tarafından Nintendo Switch ikiye özel olarak geliştirilen ve iki bin yirmi altı yılında çıkış yapması planlanan The Duskbloods ya da çoğu oyuncunun tabiriyle Bloodborne iki, sekiz oyuncuya kadar destek veren çok oyunculu bir aksiyon R P G oyunudur. İnsanlığın sonunun geldiği, zaman ve mekanın birbirine geçtiği, gotik ve Viktoryen estetiğe sahip bir evrende geçen yapım, oyuncuların Bloodsworn yani kan yeminli adı verilen vampir benzeri karakterleri kontrol etmesine olanak tanıyacak.
I pray that you are able. Carrier of
Canavarvari bir tasvir yerine daha romantik bir vampir temasının işlendiği oyunda ateşli silahlar da dahil olmak üzere kendine has silahlara sahip bir düzineden fazla karakter seçeneği sunulmaktadır. P V P yani oyuncuya karşı oyuncu ve P V E yani çevreye karşı oyuncu mekaniklerini harmanlayan oyunda oyuncular karakterlerinin kan geçmişi ve kaderini özelleştirerek yeteneklerini ve maç içindeki rollerini belirleyebilirler. Dinamik olaylar ve yoldaş çağırma sistemleriyle zenginleşen mücadeleler hayatta tek bir oyuncu kalana kadar devam eder. Listedeki son oyunumuz Valor Mortis. Benim de pre-alpha demosunu oynama şansı bulduğum ve özellikle tatmin edici vuruş hissiyle şimdiden istek listeme attığım bir oyun.
Of, çok iyi. Çok iyi. Vuruş hissi olay. Yapmayı unuttum o boss'ta mesela parry yapmak. Uf. Hissi mükemmel.
Valor Mortis, oyuncuları savaş alanındaki mezarından geri getiren bir Grande Army askeri olan William rolüne büründürüyor. Ancak uyandığımız Avrupa, uğruna kendimizi feda ettiğimiz yer değil. Kıtayı kasıp kavuran gizemli bir veba ve damarlarımızda atan yozlaştırıcı bir güçle yeniden doğuyoruz. on dokuzuncu yüzyılın bu alternatif ve karanlık tarihinde sonsuz savaşların bedelleriyle çürümüş topraklarda Napolyon'un ebedi muhafızlarına ve vebanın yarattığı korkunç yaratıklara karşı hayatta kalma mücadelesi veriyoruz. Her ölümün güçlenmek için bir fırsat olduğu oyunda savuşturma, atılma ve vahşi bitirici vuruşlara dayalı dövüş sisteminde ustalaşmalı, kazandığımız doğaüstü yetenekleri ve yüksek hareket kabiliyetini kullanarak hem düşmanlarımızı alt etmeli hem de tarihi figürlerin korku unsurlarıyla harmanlandığı bu lanetli dirilişin ardındaki gerçeği ortaya çıkarmalıyız. Evet sevgili dostlar, iki bin yirmi altı yılında çıkmasını beklediğimiz on Souls-like oyunun detaylarını birlikte inceledik. Bu oyunların her biri türün geleceğine farklı bir dokunuş getirecek gibi görünüyor. Umarım siz de benim kadar heyecanlanmışsınızdır. Eğer bu video hoşunuza gittiyse kanalıma destek olmak için beğenmeyi, yeni videolardan haberdar olmak için de abone olmayı unutmayın. Yorumlarınız benim için gerçekten çok değerli. Hem hangi oyunu en çok beklediğinizi merak ediyorum, hem de sizlerden gelen öneriler kanalın gelişmesi için büyük destek oluyor.
İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve ruhunuzu güçlendirmeyi unutmayın.